Rızası ile filan şey filan kimsededir yahut yoktur, kâfir olayım, cuhut yani Yahudi olayım diye yemin eylemiş olsa, o şey o kimsede olsun veya olmasın, o kimse kendi rızasıyla küfre varmıştır. İmanının ve nikahının tecdidi lazımdır. Zina, faiz, yalan gibi her dinde haram olan bir şey için helal olaydı da ben dahi işleseydim diye temenni eder ise bu dahi küfürdür. Peygamberlere aleyhimüsselavatü ve teslimat inandım ama Adem aleyhisselam peygamber midir bilmiyorum dese kâfir olur. Hazreti Muhammed aleyhisselam'ın ahir zaman peygamberi olduğunu bilmeyen kâfir olur. Bir kimse peygamberlerin aleyhimüsselavatü ve teslimat dediği doğru ise biz kurtulduk demiş olsa kâfir olur demişlerdir. Birgivi merhum buyurur ki bu sözü şüphe yoluyla söylerse küfürdür. Eğer ilzam tarikiyle söylerse küfür değildir. Bir kimseye gel namaz kıl deseler, o dahi kılmam dese kâfir olur demişler. Ama muradı senin sözünle kılmam, Allah emriyle kılarım dese kâfir olmaz.